Bağışıklık sistemi çok önemli bir dengeyi korumayı amaçlayan sıkı bir şekilde düzenlenmiş bir hücre ağıdır. Hayatın günlük koşuşturmacasında, havaların değişiminde ve yoğun dönemlerde bağışıklık sistemini desteklemek önemlidir. Bu nedenle Herbalife Nutrition'dan sizin için yepyeni bir ürün var. Procore. Procore'un içeriğinde yüksek miktarda yer alan C ve D vitamini, selenyum ve çinko, bağışıklık sisteminin normal fonksiyonuna destek olur. Orman meyveleri tadında olan pro-core, vejetaryenler için de uygun. Üstelik Procore'u hazırlamak çok kolay. 150 mililitre sıcak ya da soğuk suya bir paket ürünü ekleyin ve karıştırın. İstediğiniz her zaman her yerde keyifle tüketebilirsiniz. Herbalife Nutrition pro-core. Destekleyici kalkanınız. Detaylı bilgi ve çok daha fazlası Herbalife Nutrition Yaşam Koçu'nda. Herbalife Nutrition.